Ya eyyühen nas, ey insanlar, kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Rabbinizden size bir öğüt gelmiştir. Mev'iza. Ve şifaun, bir de şifa gelmiştir. Neyin şifası? Şifa, şimdi sanki Kur'an-ı Kerim bu konuda bir şey demiyor. Sanki sessizliğe bürünmüş. Adamın kolu kırılıyor, hatim yapıyorlar ona. Ya kalp krizi geçiriyor, hatim indiriyor. Lan kalp krizi geçiriyor, kardiyolojiye gidecek bu adam, gözünü seveyim ya. Gözü bozuldu, gözüne okuyor Fatiha'yı, tükürüyor, yüzüne sürüyor. Ya öyle değil, öyle değil. Bak diyor ki ve şifa fis suduri. Kalplerdekine dair Kur'an şifadır. İnançsızlık hastalığının şifasıdır Kur'an-ı Kerim. Yüreğindeki o bozuk gelgitleri düzeltmeye dair bir sunumdur Kur'an-ı Kerim. Beyninde sorun varsa nörolojiye gideceksin kardeşim. Gene şifayı Allah'tan bekleyeceksin. Amenna. Elbette öyle ama sebeplere sarılacaksın. Onun yani beyin hastalığının nörolojisi Kur'an-ı Kerim değil. Onu hastaneye gideceksin. Fakat hastaneye gidince de şifayı doktordan ve ilaçtan diye algılamayacaksın. Öyle olsaydı doktorlar ölmezdi. Onlar da gidiyor gördüğünüz gibi. Şifayı veren Allah. Hastalıklarda branşına müracaat edeceksin. Bunun başka çıkar yolu yok. Peki Kur'an'ın şifa oluşu nedir? Yüreklerdeki boşlukları doldurur. Yüreklerdeki arızaları Kur'an giderir. Onun şifa oluşu böyle bir mana boşluğunu doldurmaya yöneliktir. Maalesef işte Kur'an'la ilgili bir problem var. Hadi bakalım bir hatim yapalım diyor. Ya aklına gelen hatim yapıyor. Bir de internetten cüz dağıtıyorlar. Diyor ki işte hatim bitmek üzere, almak isteyen şu cüzleri alsın. Ben de bir tanesine bir gün dedim ki ben de birikmiş 10.000 hatim var. Satayım. Ne kaç tane istiyorsun? Al. 500 tanesi senin olsun. Bırak millet. Bak yani adam Kur'an okuyor, Kur'an okuyor, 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 okuyor. En sonunda diyor ki okuduk da yeter diyor. Niye? Anlamıyor ki. O Kur'an okuyor da Kur'an onu okuyamıyor bir türlü. Çünkü Kur'an'la irtibatını sağlam kurmamış. Bu anlamda Kur'an okumanın gereksiz olduğunu söylemek istemiyorum asla. Böyle bir niyetim yok. Ben her gün Kur'an okuyan bir kardeşinizim. Sürekli okurum ben. Fakat bu okumalardaki kasıt onu anlamak ve onu hayatla buluşturmaya gayret etmektir. Bunu indiriliş amacının dışında başka taraflara yönlendirmek Kur'an'ın indiriliş maksadına hizmet etmez.
Sonra siz Kur'an'ı indiriliş gayesine uygun yerlerde okuyup orada ona hizmet etmezseniz bu defa acaba Kur'an'ı nerede, nasıl kullanmalıyız sorusunu yanlış cevaplarsınız. Bu milletin aklına Kur'an birkaç yerde gelir. Bir, cenazelerde. Cenazede akla Kur'an'ın gelmesini bir sorgulayın ne olursunuz. Ne zaman Hazreti Peygamber gitmiş bir mezara Kur'an okumuş? Bununla ilgili bir rivayet kırıntısı var mı bir yerde? Ne zaman olmuş bir ayet gelmiş de Peygamberimiz gelen ayet ölülerle alakalıdır, gelin bunu ölülere tebliğ edelim demiş. Böyle bir tecrübe var mı bir tarafta? Ne hale getirdik Kur'an'ı? Oldu mu? Buna mı layıktı bu kitap? Şimdi Kur'an'ı konuşalım deyince bu da suç oldu, kabahat oldu. Niye Kur'an diyorsun? Ne dememi bekliyorsun? Ne diyeyim de memnun olacaksın? Sen hiç memnun olmazsın kardeş. Kusura bakma. Ben Rabbimi memnun etmeye gayret ediyorum. Ona karşı sorumluyum. Sen de ona karşı sorumlusun. Öbür alemde sorularımız bu kitaptan çıkacak. Ve sevfe tüselun. Bu kitaptan sorgulanacaksınız diyor. Zuhruf suresinin 44. ayetinde. Bu kadar açık.